Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda bursluluk sınavı başvurularındaki en önemli belge olan ek bir belgesini beraber dolduracağız arkadaşlar. Detaylarına bakacağız. Evet arkadaşlar, ek bir öğrenci ailesinin maddi durumunu gösteren beyanname. Ek bir belgesi bu. Burada arkadaşlar velinin adı soyadı. Örnek diyorum Efe Aydınoğlu. Evet, velinin adı soyadı yazılıyor buraya. Velinin öğrenciye yakınlık derecesi. İşte babası, eğer annesi dolduruyorsa arkadaşlar annesinin adı soyadı yazılır. İşte annesi yazarsın buraya. Velinin işi ve iş yeri adresi. Veli diyelim ki arkadaşlar e, asgari ücretli bir işçi olsun. İş yeri adresini buraya yazıyorsunuz. İşte öğretmense öğretmen yazıyorsun. Buraya okulunu yazarsın, adresini vesaire. Velinin geliri. Evet, burada arkadaşlar gelirde mesela şimdi asgari ücret arkadaşlar iki bin yirmi üç yılını esas alıyoruz bakın. iki bin yirmi dört yılı değil, dikkat ediyoruz. Evet, iki bin yirmi üç yılında ilk altı ayda arkadaşlar asgari ücret sekiz bin beş yüz T L idi. Evet, sekiz bin beş yüz çarpı altı ne yapıyorsun? elli bir bin yazdın. Ardından ikinci altı ay için asgari ücret zamlandığından dolayı ne yapıyorsun? on bir bin dört yüz çarpı altı yapıyorsun, altmış sekiz bin. Ve ikisinin toplamını buraya yazıyorsun. iki bin yirmi üç yılı bir yıllık geliri, evet bu velinin arkadaşlar bu ikisinin toplamı olacak. Velinin eşi çalışıyor ise arkadaşlar, velinin eşi de diyelim ki aynı fabrikada işçi, asgari ücretli. Onun için de aynısını yazıyorsun. elli bir bin artı altmış sekiz bin. İkisinin toplamını da yazabilirsin. Ya da çalışmıyorsa, ev hanımı ise arkadaşlar ne yapıyorsun? Burayı boş bırakıyorsun. Velinin diğer gelirleri. Velinin diğer gelirleri. Evet, kira geliri varsa arkadaşlar ya da köyde tarlası vardır, onu kiraya veriyordur vesaire. Buna benzer gelirleri varsa bunları buraya ilave ediyorsun. Yoksa boş bırakıyorsun. Ailenin net yıllık gelir toplamı. Evet, bu arkadaşlar ne yapıyor ikisi? yüz on dokuz bin T L yapıyor. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Ailenin yıllık gelir toplamının fert başına düşen toplam yıllık tutarı. Ailenizde kaç kişi varsa arkadaşlar, anne, baba, işte abi, kardeş diyelim dört kişisiniz. Bu gelir yüz on dokuz bin T L'yi arkadaşlar dörde bölüyorsunuz. Kaç kişi varsa, beş kişi varsa beşe bölüyorsun. üç kişi varsa üçe bölüyorsun. Evet, yüz on dokuz bini arkadaşlar biz dört kişi olarak düşünelim. yüz on dokuz bini dörde böldük ve çıkan fert sayısına, evet fert başına düşen gelir, yani kişi başına düşen yıllık gelir arkadaşlar yirmi dokuz bin yedi yüz elli T L oldu. Eğer anne de diyelim ki asgari ücretli olarak çalışıyor. O zaman bu ne yapar? ikiye katlanır. yirmi dokuz bin daha eklersin buraya. Diyelim otuz otuz ne yapar? Yaklaşık altmış iki bin T L civarı bir gelir yapar. Kişi başına düşen gelir. Ve bu öğrenci altmış iki bin T L ile bursluluk sınavına girebilir. Çünkü kişi başına düşen Yıllık gelir sınırı yüz on bir bin T L oluyor arkadaşlar. yüz on bir bin altı yüz T L hatta arkadaşlar tam net olarak. Eğer kişi başına düşen gelir ailenizde yüz on bir bin altı yüz T L'yi geçmiyorsa bursluluk sınavına girebilirsiniz arkadaşlar. Evet, geçen yıllara göre, geçen seneye göre, önceki yıllara göre arkadaşlar bu sınırda ciddi bir artış oldu. Bursluluk sınavına bu sene önceki yıllara göre daha fazla öğrenci girebilecek. Buna ben bu yıl böyle bir avantaj bulunmakta. Bunu da ifade edelim. Evet, burada diyor ki velinin ve varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu fertlerin adı ve soyadı ile yakınlık derecesi diyor. Evet. Yani ne yapıyorsun buraya? Şimdi velinin mesela diyorsun ki işte e, Ayşe Aydınoğlu eşi. Sonra çocukların isimleri yazılıyor. E, ne yapıyor? Kızı, kız varsa, oğlu varsa ismini yazıyor, oğlu diyor. Evet. Onun için diyor ki arkadaşlar aile nüfus kayıt örneği, velinin ve varsa eşinin bakmakla yükümlü olduğu anne ve babası ile ilgili tedavi yardım beyannamesi, varsa bakmakla yükümlü olduğu diğer şahıslarla ilgili mahkeme kararı örneği. Bunlar varsa ekliyorsun. Evet, burada da arkadaşlar bu kısımları çok kolay gençler. Evet, beyan eder. Velisi bulunduğum diyor. İşte Atatürk Ortaokulu ya da Atatürk Lisesi, işte e, dersin e, lise ise işte dokuz A sınıfı öğrencisi, ortaokulda ise işte beş A sınıfı öğrencilerin sınıfı öğrencilerinden, işte oğluysa arkadaşlar işte oğlu kızını çizersin. E, kızı sınava girecekse oğlunu çizersin. İşte e, oğlu okul numarasını yazıyorsun buraya. Bu kısımlar kolay gençler. Velinin adı, soyadı, imzası, öğrencinin adı, soyadı ve adresi yazılıyor. Ek bir belgesi bu şekilde dolduruluyor arkadaşlar. Ve bu ek bir belgesiyle ne yapıyorsun? Bir de nüfus kayıt örneği. Bunu E-Devlet'ten alabiliyorsun. E-Devlet'e girdiğinizde arama bölümüne nüfus kayıt örneği yazdın. Oradan nüfus kayıt örneğini yazıyorsun. Ee, alıyorsun nüfus kayıt örneği oradan indiriliyor, çıktısını alırsın. Ve de arkadaşlar gelir beyannamesi ile e, ilgili kurumdan bu üç belgeyle gidip e, okumakta olduğunuz okuldan ne yapıyorsunuz? Velinizle birlikte sınava başvuru yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, sonraki videomuzda arkadaşlar başvuru nasıl yapılır detaylı bir şekilde o videomuzda da anlatacağım arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.